Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Çakır Bey. Bugün sizlerle arkadaşlar Kaplan Gaming'deyiz. Yanımda sunucunun sahibi var. Abi hoş geldin.
Bulduk, sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum abi. Ee, abi Kaplan Gaming nedir, ne değildir? Bizlere bir tanıt istersen.
Ee, Kaplan Gaming iki bin on dokuzdan beri oyuncularımıza hizmet veren bir sunucu. Fakat e, keşfedilemeyen bir sunucu. Sistemleri olsun, e, oyuncuları olsun gayet iyi, güzel. Fakat bir şekilde bu sunucu kendini keşfettiremedi bir türlü. E, istersen sunucuyu baştan sona bir tanıtalım oyuncularımıza.
Tamam. Öncelikle e, şu arkada bir A T M görüyorum. Oraya bir gidelim. Şöyle.
Evet.
Şöyle marker'a girdiğimiz zaman arkadaşlar karşımıza bir banka e, paneli çıkıyor. Banka kısmı çıkıyor. Buradan arkadaşlar e, bankaya para yatırabiliriz. Şurada zaten önceki işlemlerimiz gözüküyor. Hani hangi tarihte yatırdığımız saatine kadar yazıyor. Buradan e, şöyle buraya tıkladığımız zaman bankaya para yatırabiliyoruz. Buradan e, arkadaşınızın I B A N'ı varsa para atabilirsiniz buradan I B A N'ını girerekten. Ardından şuradan coin kısmından burada e, kripto para alabiliyorsunuz kendinize göre. Şimdi e, burada bir adet gazinomuz var sanırım. Burada da bir koruma karşılıyor. Giriş diyor. Giriş ücreti var. Buraya girelim. Bizde para var. Girdiğimiz zaman N P C'ler vesaire var. Şarkılar çalıyor. Normal bir kulüp ortamı olmuş. Şimdi hocam burada neler yapıyoruz?
Hocam şimdi burada Blackjack, e, Tombala, ondan sonra Çarkıfelek. E, tabii burada alkol alabileceğimiz mekanlarımız mevcut.
He.
Fakat hepsinden önce e, çip alıyoruz. Çünkü burada para değil çip geçiyor.
Ha anladım. Çipi nereden alıyoruz?
Evet. Çip hemen burada.
Tabii geleyim. Buradan çip alabilirsin zaten yazıyormuş. Buradan ne kadar çip almamı önerirsiniz?
Buradan bir üç yüz tane alsan işini görür. Şimdi buradan istersen tombaladan başlayalım sağda. <clears throat> Oradan Blackjack oynamayı biliyorsan <clears throat> Blackjack'e geçeriz.
Tabii. Tabii.
Oradan Çarkıfelek.
Tabii.
Öyle yani.
Tombalayı bilmiyorum ama nereden oynuyoruz? <laughs> Yine de gösterelim bilenler için.
Buradan bahsimizi giriyoruz.
Hmm, anladım olayı.
Evet.
Rastgele sayılar veriyor. Biz de o sayıları buradan tutturursak, e, koyduğumuz bahse alıyoruz.
Aynen öyle.
Şöyle oyna diyelim. Heh. bir, iki, üç, dört olarak şey yaptım, bekleyelim. Evet şu an süremiz doldu. Bize, e, bahsimizi tutturabileceğiz mi bakalım. Gelen sayı sekiz. Yok. Tutturamadık birinciyi. on dokuz, o da tutturamadık. iki tuttu biri.
Diğeri üç, o da tuttu. elli çip kazandık.
Burada blackjack'lerimiz var.
O en sevdiğim oyun. Şimdi buradan bahis arttır diyelim. yüz elli çip oynanır. Yatır dedik. Kurpiyer sekiz, ben on bir. Dur, ben duracağım ya. Aldı kurpiyer. <laughs> Ve kaybettik. Maalesef şanssız bugün. Burada da ee, neymiş bu? Bunu da tam bilmiyorum ama siz bilirsiniz muhtemelen. Olayını biliyorum da ne olduğunu bilmiyorum bunu.
Bunda iki tane ya da üç tane aynı geldiği zaman çip veriyor. Ya da tekrar döndürme şansı veriyor.
Ha, anladım. Anladım. Şu an döndürdüm. Gelmedi. Bir daha döndüreceğim. Bu oyun da gayet güzel bu arada. Yine tutturamadık. Son bir defa daha şansımı deneyeyim. Bu sefer tuttururuz umarım. Tutturduk. İki tane geldi. İki vuruş kazandınız dedi.
Bunların hepsini videonun içine sığdıramayacağımız için.
Siz gelip görseniz daha iyi olur.
Aynen öyle.
Yani harbiden bu arada kazino, e, bu sistemler roleplay sunucularında bile görmedim. Bu arada e, sistemler bayağı iyi. Sırf bu oyunlar için gelebilirim yani. Siz de gelin derim. Gördükten sonra siz de öyle düşünmüşsünüzdür umarım. Evet arkadaşlar, çip alıp geldim. Şöyle buradan tekrardan döndürelim bakalım. Bir şey kazanabileceğiz mi? Pas geldi. Bugün çok şanssızız. <laughs> Bir daha çevirelim. Bu arada arkadaşlar üstte çip sayımız yazıyor. Sanırım onlar çip sayısı. Yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Pas gelmiş. Boş verelim bunu.
Level sistemli.
Hı hı.
Yani leveliniz arttıkça aracınız ve aracınızın hızları değişebiliyor.
Anladım. Ee, peki abi, e, şu videonun başında söylemedik. Biraz şey gelecek ama sunucu Real Life sunucusu. Yanlış bilmiyorsam doğru mudur?
Evet.
E, buradan bir tane karakter seçiyoruz. iki yüz iki seçelim. Mesleğe başla diyelim. Yani lütfen karakter seçin dedi. Seçmedim mi? Seçtim ha. Bir tane kadın karakter geldi. Yapacak bir şey yok. Şöyle buradan tırımızı alalım. Tırımız da evet, modlu Iveco bir tır. Sanırım şuradaki markera gireceğiz.
Girdiğimiz an evet bize Kaplan Lojistik yazılı ee, bir şey var. Sağ tarafta dorse yükleniyor yazısı geldi, bitti. Nereden gidiyoruz hocam?
Şimdi F on birde e, kırmızı nokta var.
Hı hı.
Sağ üst tara- sağ üst tarafa vermiş. Oraya gideceğiz.
Hep Evet arkadaşlar, şu anda verilen marker'a doğru geldim.
Dorsemizi oraya teslim edeceğiz.
Burada zaten e, daha doğrusu blipe doğru geldim. Önümde bir kırmızı marker var. Sanırım tırı buraya getireceğiz. Getirdiğimiz an zaten tırcılık mesleğinden kazandığım para miktarı diyor yirmi dokuz bin. Arkadaşlar ufaktan size e, F panelleri tanıtalım. F birde şu şekilde bastığımız zaman araç oluşturma yeri var. İşte galeri, araç oluşturma varsa galeri neden var diyebilirsiniz. Burada sınırlı araçlar var. Sizin bir yerden bir yere götürebilmesi için işte motor tarzı veya bisiklet tarzı. Burayı kapatalım. Harita var. Ee, sanırım ışınlanma var haritada. Ee, burada arabanız bozulursa yenileme, arabanın rengi, işte araba ters döndüyse döndürme gibi şeyler var.
Evet.
Aynı şekilde araba modifiye etmek için air panel vesaire. Oyunlar e, kısmında burada sanırım bir etkinlik var. Şu an e, ona birazdan bakarız. Ayarlar kısmında buradan e, istediğiniz kendinize göre ayarlarınızı yapabilirsiniz. Görevler kısmında da arkadaşlar bizim daha deminki gibi gittiğimiz gibi buradan örneğin hangi mesleği yapmak istiyorsanız, örneğin tırcılık mesleği, göreve git diyerekten sizi direkt görevin bulunduğu yere ışınlıyor. Ölüm dediğiniz zaman zaten intihar ediyor. Hava durumu da zaten mesela ne yapalım, açık güneşli yapalım. Ayarla diyelim. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. F ikide arkadaşlar e, silah vesaire alabileceğiniz bir panel bulunuyor. F üçte e, sunucu hakkında yardım paneli bulunuyor. F dörtte aldığınız araçları gösteren bir panel var. Getirip işte ne bileyim uzaktaysanız kitlemesini vesaire yarayan bir araç. F beş boş. F altıda para gönderme panel var. Bankadan hariç arkadaşlar gitmem derseniz, e, ki bence gayet güzel banka. E, F altıdan da sanırım, e, aynen para gönderme paneli, buradan da gönderebilirsiniz. F yedide klan paneli. Ekibinizle gelip buradan klan açıp siz de turflara vesaire baya eğlenceli turflar olur muhtemelen, oluyordur da. Gelebilirsiniz. Bu şekilde heh, geldik F on paneli. Şimdi hocam F on panelde roleplaylerde O E C Market diye geçen bir olay var. Sanırım sizde de o olay var şu anda. Hani gerçek parayla alınan şeyler.
Ee, evet, bizde F on Market'te E-Pin Marketimiz diye geçiyor burası.
Market bulunuyor. Hı hı.
Oyuncularımız oyun alışverişi sitemizden aldığı bakiyeleri buraya yükleyerek F on Market'teki ürünlerimizi satın alabilir.
Hı hı, anladım. Şimdi hocam sen bana bir e, V I P kodu vermiştin. Ben o kodu nereye yapıştıracağım?
Evet. O kodu e, F on Market'te kredi kartı kısmına yapıştıracaksın.
Bana söylersen.
Şimdi arkadaşlar bende V I P kodu vardı. Ee, Bozo sağ olsun bana V I P kodu verdi. Evet arkadaşlar, app'in kodunu kullandık. Kullandığımızda elli liralık bir bakiye geldi bize. Buradan neler yapabiliriz? Şimdi market kısmına geldiğimizde, e, şu şekilde ne bileyim el bombası var. Buradan, e, I C para alabilirsiniz kendinize. Bende olduğu için almayacağım. Ekstradan ev slot alabilirsiniz. Buradan ne alabiliriz? E, mesela Gold V I P almak istedim örneğin.
Hmm.
V I P ayrıcalığı vardır muhtemelen, değil mi hocam?
Elbette.
Şöyle Gold V I P aldım. F ona tıkladım, tekrardan kapattım. F dokuza tıkladığımız zaman burada, e, gayet kapsamlı bir panel var. İşte isim, efendime söyleyeyim kalan süre. E, burada mesela ne alalım? Ha, araçlar. Burada, e, yani gördüğünüz üzere çok iyi arabalar var ya, anlatamam yani. Honda Hatchback, B M W M altı, B M W M dört mesela alalım. Aracı kullan dedim. Pardon, F dokuz şöyle. Mesela arabanın modellemeye bakarsanız zaten anlarsınız. Handleri de muhtemelen aynen öyle. Handleri de mükemmel. Arabanın modellemesi vesaire zaten kaliteli. Ayrıyeten F dokuzda ne var? Yüzen araba var, renkli araba var, zıplayan araba var mesela. Şu şekilde açalım. Araba renkli gördüğünüz üzere.
Şimdi burada ikinci el araç pazarımız var. Ee, oyuncularımız buraya gelip e, ikinci el araçlarını çok kolay bir şekilde satabilirler. Şimdi buraya geldik.
Hı hı.
Aracımdan indim. <clears throat> F dörtten aracı sat dedim. Hangi aracım? B M W M dört aracım. <clears throat> İkinci el piyasası ne kadar? Ee, sistem bana diyor ki e, bunun diyor şu anki piyasa fiyatı iki milyon, iki buçuk milyon diyor.
Hı hı.
Ben bu aracı e, iki buçuk milyona ilana koymak istiyorum.
sekiz yüz elli bin yazdık. Örneğin ne bileyim modifiye falan yaptık. Biz de sekiz yüz elli bin yazdık. Satılığa çıkar dedik. Bizden üç sefer tıklamamızı istedi ve arabayı satılığa çıkardık. Ve, e, buradan diğer satılığa çıkan arabaları da görebiliyorsunuz. Gayet birbirinden güzel arabalar.
Evet. E, alt tuşuna basıp araçların fiyatını, araç sahiplerini görüntüleyebilirsin.
Ha, anladım. Bu şekilde arkadaşlar araç sahibi mesela örneğin Bozo.
Evet.
Burada ben varım. Başka birisi satarsa onun ismi gözükecek ve fiyatlar gözükecek. Gayet iyi. Buradan F tuşuna basınca arabayı alabiliyor muyuz yani?
Evet.
Ha, anladım.
E, arabayı alabilmek için araca biniyorsun. Sağ tarafta bildirim geliyor zaten.
Hı hı. Evet, N tuşuna.
Aracı almak için N tuşuna bas diyor.
Buradan N'ye basıyoruz arkadaşlar. Paranız varsa ki şayet alabiliyorsunuz.
Senden gelen arkadaşlara, senden gelen arkadaşlara e, totalde on adet Gold V I P, e, on ara on adet de araç hediye etmek istiyorum senden gelenlere.
Hı hı. Hı hı. on adet Gold V I P anladım. on adet Gold V I P ve on adet araç.
Evet.
Arkadaşlar duydunuz. Ee, sunucu cidden kapsamlı, güzel bir sunucu. Ee, zaten sunucunun sahibi kendisi de söyle, dört yıldır olan bir sunucu. Hani keşfedilmemiş bir sunucu. Ee, inşallah videodan e, sonra gören kişiler de gelirse e, hem bizi hem de sunucunun sahibini sevindirebilirsiniz. Harbiden de güzel rol dönecek bir sunucuya benziyor. Buradan ne bileyim ekibiniz gelip bakın klanlar var zaten. Ee, gelip siz de e, ekibinizle kafa dağıtmak için hani gelirsiniz real life'da klanınızı açarsınız. Diğer mesela örneğin hangi klan ismi Resistible. Gelip bu klana mesela örneğin savaş açabilirsiniz. Aranızda gayet e, yani düzgün bir şekilde savaşlar dönebilir. Çok eğlenceli bir şekilde. Gelip arkadaşlarınızla takılabilirsiniz diyelim. Bunun haricinde arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videonun e, açıklama kısmında sunucunun tüm bilgilerini bulabileceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.